Gitar Saati'nde bu hafta konumuz gitar değil. Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen hafta Türkiye Gitar Buluşması'nı geride bıraktık. Bence çok güzel bir buluşma oldu. Her ne kadar yüz yüze buluşamasak da buradan gerek konserlerin yanında yapılan yorumlardan, gerek arkadaşlarımızla konuşmalarımızdan birazcık kendimizi buluşmuş gibi, sosyalleşmiş gibi hissettik ve meslektaşlarımızın ne yaptığını görme fırsatı bulduk. Bana göre çok güzel bir buluşma geride kaldı. Umarım seneye yüz yüze bir buluşma gerçekleştirebiliriz. Şimdi bugün konumuz gitar değil dedim. Esasında konumuz tam olarak gitar değil ama bugün göreceğimiz her şey otomatik olarak bizim gitar hayatımızda etkileyecek şeyler. Bugün gördüğünüz gibi bilgisayar başındayım. Farklı bir konseptle buradayım. Birazdan sizinle ekranımı paylaşacağım ve size müzik adına faydalı olabilecek siteleri önermeye çalışacağım. dört tane site göstereceğim. Çok fazla sayıda site var. Yani eskilerden beri biriktiriyorum ben bu siteleri. Hatta böyle bir Word dosyam vardı benim, böyle bir beş altı sayfalık sadece linklerden oluşan. Bu videoyu yapmadan önce bu dosyayı tekrardan inceledim ve gördüm ki işte çoğu site zaten patlamış. Yani on senelik, on beş senelik siteler de var aralarında. Dolayısıyla kalanlardan dört tanesiyle başlayayım dedim. Daha sonrasında belki bu videonun da part ikisini yaparız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün göreceğimiz dört sitede İngilizce. Dolayısıyla bazı takipçilerimiz çok mutlu olmayabilir ama artık e, öğrenin bu İngilizceyi bence. Gördüğünüz gibi gitarla ilgili burada ne konuşsak bir şekilde yol dönüyor, dolaşıyor, İngilizceye varıyor. O yüzden çalışmanız lazım. İngilizce okur yazar olmanız lazım. Şimdi ekranımı paylaşmaya başladım. Gördüğünüz gibi Eight Notes diye bir site karşımızda. Bu çok popüler bir site esasında. En kapsamlı sitelerden de bir tanesi. Bugün dört site paylaşacağımı söylemiştim. En iyisini, en kapsamlısını, gerçekten en böyle içime sinen siteyi sona saklayacağım. İlk sitemiz Eight Notes. Girdiğiniz gibi ne karşımıza çıkıyor? Free Sheet Music diye bir sayfa çıkıyor. Bu ne demek? Kısacası bedava notalar demek. Tabii ne kadar bedava onu tartışacağız. Mesela burada birçok enstrüman var. Buradan mesela gitara girdiğimizde karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Sonrasında burada mesela ilgi alanımız neyse tıklayacağız ama mesela klasik gitara tıkladığımızda burada bu şekilde bir repertuar karşımıza çıkıyor. Mesela Beethoven Moonlight Sonata. Normalde gitar repertuarında çok biliyorsunuz kullanılmayan bir eser esasında. Birazcık popüler bir site olduğunu gösteriyor. Birazcık kendini ele veriyor. Peki bunları tıklayınca neler yaşayacağız? Mesela şuradan biraz daha işe yarar bir şeyler var mı? Mesela Çoğu çok fazla dediğim gibi klasik gitar repertuarına girmez ama mesela Türk Marşı'na girelim, yani gitarla yapması zor bir eser. Neler yapmışlar? Girdik burada. Gördüğünüz gibi burada bir notası var ve aşağısında da tapları var. Yukarıda da bu şekilde ikonlar var. Bunlardan bir tanesi play akoru. Basınca çalacak mı? Bakalım. Çalmadı. Niye? Ee, çünkü para istiyor. Esasında bu para istemesinin sebebi şu. E, her gün belli bir limit var. Ve ben e, şimdi videoyu çekmeden önce bunu bilmeden e, site içerisinde dolaşırken bu limiti bitirmişim. Dolayısıyla böyle bir yirmi dolar engeline takıldık. Ama ve lakin anlatmak gerekirse bastığınızda eser MIDI olarak çalıyor. Şöyle bir güzel özelliği var. Buradaki metronom tuşundan tempoyu istediğiniz gibi yavaşlatıp hızlandırabiliyorsunuz. Sanki Sibelius gibi, Finale gibi, Guitar Pro gibi uygulamalarda yazmışsınız gibi. Çıktısını alabiliyorsunuz vesaire. Buraya kadar böyle. Bunlar tabii gitarla alakalı şeylerdi. Aşağıdan P D F'ini de indirebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi günlük belli bir sınırınız var. Günlük sınırı aştığınızda karşınıza yirmi dolarlık bir engel çıkıyor. Şimdi esasında bu sitenin en önemsiz kısmı bu. Geri geldiğimizde burada başka şeylere rastlayacağız. Aşağı indik. Guitar Lessons diye bir kısım geldi. Burada gördüğünüz gibi bazı konular var. Mesela işte başlangıç dersleri diyor. Başlangıç akor dersleri diyor. Buna ne diyelim? Gitar akordu yapma el kitabı gibi bir şey diyelim. Daha sonrasında yine tablarla ilgili bir bölüm burada bizi bekliyor. Herhangi bir tanesine girelim. Beginner Lessons'a girdiğimizde burada farklı farklı üniteler var. Ünitelere girdiğinizde o ünitelerin de alt başlıkları karşınıza çıkıyor. Ee, mesela girdik, ikiye tıkladık. Sadece böyle bir yazı karşımıza çıktı. Sonra ilerlettik. Bazen böyle ufak görseller, bazen ufak yine midiler, bazen e, notalar karşımıza çıkabiliyor. Ama esasında baktığınız zaman yani şu yapı çok da kullanışlı bir yapı değil öğrenmek adına. Ama göz gezdirilebilir. Belki bilmediğiniz bir şeye rastlarsınız. Tekrardan geri gelelim. Sitede belki bilmediğimiz bir şeyler karşımıza çıkar mı diye. Tabii ben göz gezdirdim ama size de göstermek için yine de dolaşıyorum. Esas olay burada değil. Daha çok şurada karşımıza çıkıyor. Burada şu şekilde alanlar bulunmakta. Mesela burada bazı besteciler var. Geldik mesela Bach'a.
Mesela böyle bir sürü parça var. Bakalım neler var, neler var, neler var. Mesela Goldberg varyasyonlarının aryası. Tıkladık. Bakın burada bir sürü enstrüman karşımıza çıkıyor. Keman dersek bunun keman kaydı karşımıza çıkacak. Evet, açılmadı, bir sorun yaşadık. Bakalım. Yine yirmi dolar engeli maalesef ki. Ee, neyse, kemanla çalıyor. Eğer ki diğer enstrümanları seçerseniz diğer enstrümanlarla çalıyor. Yani bunlara bir göz gezdirin. Bir de burada bakın böyle bir kısım var. Burada mesela metronom var. Artık çok gerekli mi bilmiyorum, telefonlardan da söyle. Bu tabi bu site eski bir site olduğu için orada metronom kısmı kalmış. Önemli bir şey müzik teori kısmı. Girdiğimizde bu müzik teoriye karşımıza dizekten, porteden başlayıp, sol anahtarından başlayıp daha sonrasında akorlara kadar, gamlara kadar uzanan, yedili akorlara kadar uzanan böyle bir kapsamlı bir şey karşımıza çıkıyor. Bunlara da tek tek şöyle baktığımız zaman çok basit, yani öyle çok fazla dediğim gibi kullanışlı değil ama mesela burada işte dizeyi anlatırken sadece dizek budur demiş, geçmiş. İleriye bastığınız zaman ne oluyor? Boşluklar bunlardır, çizgiler bunlardır. İleriye bastığınız zaman do buradadır falan filan diye gidiyor. Daha sonrasında tabii işler bayağı bir zorlaşıyor ama ders içerikleri genelde böyle sade yapıda. Neyse, bu site genel olarak böyle. Neler kazanıyoruz bu siteden? Bazı böyle midileri dinleme şansımız oluyor. Belki çalıştığımız nota burada karşımıza çıkarsa onun midisi burada yazılıysa beraber çalışabilme imkanı sağlıyor. Vesaire vesaire. Bu sitemizi geçtik. Gelelim ikinci sitemize. İkinci sitemizde esasında Teoria diye bir sitemiz. Bunun özellikle böyle egzersizler sayfasını açtım. Burada farklı farklı konularımız var. Mesela akorlara girdiğimizde bayağı bekletti bizi. Sesler yükleniyor dedi. Bakalım gerçekten yükleniyor mu? Evet. Geldi. Şimdi burada istediğiniz e, kısıtlama yapabiliyorsunuz. Mesela akorunuz majör mü olsun, minör mü olsun, eksilmiş mi olsun, artmış mı olsun? Majör. Mesela burada inversion dediği çevrim. Yani diyelim ki do, mi, sol dedik değil mi? Bu do majör akoru. Bunu do, mi, sol diye değil de mi, sol, do diye basarsan bu bunun birinci çevrimi oluyor. Sol, do, mi diye basarsan bu bunun ikinci çevrimi oluyor. Hangisini istiyorsan buradan onu seçiyorsun. Biz yine ilk pozisyonu seçmiş olalım. Mesela diyor ki işte dominant yedili, minör yedili, majör yedili veyahut da yarı eksilmiş yedili ister misin diyor. Ee, diyelim ki isteyelim. Ne isteyelim? Minör yedili isteyelim. Dominant yedili isteyelim.
Tamamen seçenek sizin elinizde. Ne çalışmak istiyorsanız, ne eksiğiniz varsa buradan seçiyorsunuz. Sonrasında yine bunun e, çevrimlerini soruyor. Ne oldu? Bakın burada üç çevrim varken burada dört çevrim var. Neden böyle bir şey oluyor? yedili akorlar bir ses daha fazla. Yani birinci, üçüncü, beşinci ve yedinci sesler karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla çevrim sayısı da bir tane fazla oluyor. Örnek vermek gerekirse do, mi, sol, si. Bu kendi pozisyonu. Sonrasında ne olur? Mi, sol, si, do. Birinci çevrim. Sonrasında ne olur? Sol, si, do, mi. İkinci çevrim. Sonrasında ne olur? Si, do, mi, sol. Bu da üçüncü çevrim. Yani burada üç tane çevrim var. Nasıl istiyorsanız onu tıklayacaksınız. Tonaliteyi seçeceksiniz. Yani benim akorlarımda kaç tane diyez olsun. Diyelim ki seçmeyelim. Sonrasında oktavını seçeceksiniz. Yani burada kalınlık ve incelikle alakalı bir durum var. Ee, zaten bunlara hakimseniz sorun yok ama hakim değilseniz bir araştırın derim. Daha detayları var. Yani böyle açık pozisyonda mı e, çalalım yoksa daha biraz daha minimal pozisyonda mı çalalım vesaire vesaire. Hemen başlatalım bakalım ne soracak. Burada bir soru karşımıza çıktı. Bir daha dinlemek istersem buna basmam gerekiyor. Burada Si notasını da vermiş. Bunun üzerine bir akor kurmamızı istiyor. Evet, akorumuzu böyle kurduk. Ondan sonrasında mesela burada e, egzersizi bitir ve skorumu gör diyebilirim. Bana anlat diyebilirim. E, tekrardan sıfırlayabilirim veyahut da yeni egzersize geçebilirim. Mesela bakalım bilmiş miyiz? Bir egzersiz doğru yan cevap yok, yanlış cevap yok. Yani benim cevabım saymadı. Orada herhalde bir şeyler oldu. Devam etmem gerekiyor olabilir. Neyse. Bu şekilde karşımıza egzersizler çıkıyor. Tell me desem ne oluyor mesela? Onu merak ettim. Bize otomatik olarak cevabı söylüyor. Bu şekilde çok güzel bir e, alıştırma sitesi. Akor alıştırması istemediğim zaman ne yapıyorum? Yine geri geliyorum buradan. Size yolladığım ilk linkten. Mesela aralıklar çalışmak istiyorsam intervalslere basıyorum. İşte ne bileyim e, gamları çalışmak istiyorsam buraya basıyorum. Bu sitede gerçekten çalıştırıcı olarak çok güzel bir site, çok başarılı bir site, tavsiye ederim. Hızlı gitmem gerekirse birazcık zamanı tükettim. Üçüncü sitemiz, bu biraz çerez bir site. Arkadaşlar, absolut kulak diye bir şey var değil mi? Bu ne demek? Hangi sesi duyarsa duysun, bu sesi nota olarak algılayabilen kişi demek. Tabii tamamen böyle değil ama kabaca bu. Örneğin birisi gitardan bir ses çıkardı ve yanımızda da bir tane absolut kulaklı bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız hiç gitara bakmadan etmeden gözü kapalı duyar duymaz bu notanın hangi nota olduğunu bilebiliyor. Yani diyor ki do diyez, diyor ki re. Evet, tabii bunu ilerletip işte çatalla kaşıkla bir yerlere vurup onun notasını söyleyen var. Buna absolut kulak deniyor. Esasında bir de şöyle bir şey var. Böyle bazı otoriteler de gerçek absolut kulağı on ses absolut olarak kabul ediyor. Yani ne demek on ses Absoliti aynı anda on sese birden vurduğumda piyanodan mesela bu on sesin de notasını söyleyebilecek kişi absoluttir diyor. Bu tartışılır. Bir tanesini söyleyen mi absoluttir? Onunu birden söyleyen mi absoluttir? Tartışılır. Fakat genelde absolutlik böyle bir şey. Şimdi bu size yolladığım sayfada absolut kulak testi. Yani absolut misin değil misin? Şimdi ben de mesela şöyle bir şey oluyor bunu denediğimde. Ben absolut değilim. Fakat yakın arkadaşlarımdan bir tanesi absolut mesela. Şimdi ben de şöyle bir şey oluyor. Mesela burada soru sayısını belirleyebiliyoruz. Mesela ben buradan on soru soracağım. Bunu bir absolute sorsak on tane e, sorunun cevaplanması on saniye. Çünkü absolutler duyduğu anda o notanın ne olduğunu söyleyebiliyor. Bense mesela normal bir absolut on saniye söylüyorsa ben de mesela toplam otuz saniye harcayarak hepsini doğru çıkartabiliyorum. Bu tamamen sonradan işi geliştirmeyle alakalı. Mesela bana gitarda sorarsanız belki benim de on saniye sürer. Bende de gitara yönelik böyle bir e, zihin açıklığı var. Gitarda duyduğumda notanın ne olduğunu anlıyorum. Ama böyle sonradan kulağınızı geliştirebilir, çalıştırabilirsiniz. Genelde zaten bu site arkadaşlar bu tip şeyler içeriyor, çalışmalar içeriyor ama ben kısaca böyle çerez olsun diye bu test kısmını atmak istedim. Burada on tane soru mesela kendinize sorduruyorsunuz. Buradan notaları seçiyorsunuz. Çok saçma bir şey. Ee, esasında absolutliği test ederken üç notayla mı test edelim diye sormak. Burada kromatik diyorsunuz, yani tüm notalar. Sonrasında başlatıyorsunuz quiz'i. Buradan cevaplarınızı veriyorsunuz. Quiz bittiğinde puanınızı görüyorsunuz. Bu da sizin için bir deneme olur. Mesela ne yaparsınız? Özellikle üniversiteye falan hazırlanıyorsanız her gün bir tane e, test yaparsınız. Her gün solfej çalışırsınız ve günlük olarak gelişiminizi net olarak görebilirsiniz. Mesela bunu ilk yaptığınızda atıyorum onda iki çektiniz. Daha sonrasında bir ay sonra mesela solfejinizi çalıştınız, onu yaptınız, bunu yaptınız. ondan dörde çıktı. Bu bir başarıdır. Onu test etmek için fena bir site değil. Girin, vakit geçirin. Güzel bir şey. Şimdi gelelim son sitemize. Çok çabuk bir şekilde son sitemize geliyorum. Dediğim gibi en değerliyi sona bıraktım. En değerli de böyle bir site. Şimdi bu site nedir ne değildir esasında pek bilmiyorum kimler yapmış kimler etmiş ama şu gördüğünüz site bir altın. Başka bir şey değil. Şurada şu sol kısımda konservatuvar, lisans, yüksek lisans, e, doktora eğitimleri yatıyor. Yani teorik anlamda şuradaki otuz beşe geldiğinizde teori manasında sadece konservatuvar mezunundan farkınız kalmaz. Eğer gerçekten düzgün bir şekilde otuz beşe gelebiliyorsanız tabii. Sallıyorsanız, okumuyorsanız, ciddiye almıyorsanız, anlamadıysanız ayrı ama burası inanılmaz bir site. Başları neler var? Bakın baştan başlıyor. Notasyon, sesler, çok pratik egzersizler, minör gam. Yani çok basitten başladı. Bu basitten başlama işini belki şu eight Note sitesiyle de yapabilirsiniz ama çok basitten başladı. Sonrasında bakın aralıklar, işte akorlar, yedili akorlar, işte geliyor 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 form analizleri vesaireler vesaireler. Bakın Burada yirmi dörde geliyor. Bu mesela konservatuvarda genelde lisansta okutulan bir konu. Binary ve Ternary Forms. Form bilgisi derslerinin vazgeçilmezleri. Sonrasında sonat ve rondo formları. Sonrasında geliyoruz, bakın sonlara doğru gelelim. Caz teorisine giriş. Çoğu konservatuvarda yok bile Türkiye'de. Gelelim izlenimcilik ve genişletilmiş tonalite. Bakın şurası. Her konservatuvarda yok. Set teori. Nerede var ben bilmiyorum. Eskişehir'de e, Berkant Hoca, Berkant Gençkal'da var. Başka e, kimseden duymadım. Yani şöyle duyduğumu söyleyemem. Tabii ki değerli hocalarımız bu işleri biliyorlar ama mesela bir gitarist arkadaşımdan biz de set teori öğreniyoruz diye bir laf duymadım lisansda okurken. Serializm ve minimalizm. Bakın bunlar artık sonlara doğru iyice e, işin ayarını kaçırmışlar. Fazla iyi bir site. Bu sitede yine bana Berkant hocam önermişti. Berkant Gençkal. E, biz işte buradaki set teori kısmına bakmıştık ağırlıkla. Ama gerçekten mükemmel bir kaynak. Ciddi ciddi uğraşırım diyorsanız kesinlikle eşi benzeri olmayan bir kaynak bu site. Bugün demek istediklerim bu kadar. Birazcık faydalı siteleri size söylemeye çalıştım. İleride bununla ilgili başka şeyler de yapacağım. Özellikle bir tane yapmak istediğim video daha var. O da şu. Çocuklar için mesela faydalı siteler. Çocuklar için müzikli oyunların olduğu vesairenin olduğu çok böyle farklı siteler var. Bir gün onunla uğraşacağım inşallah. Müzikle ilgili de site bitmez. Yavaş yavaş böyle paylaşmaya değer şeyler görürsem sizinle paylaşırım. Ee, bu haftalık gitar saati bu kadar. Arkadaşlar biliyorum egzersiz videoları istiyorsunuz. Yani bana attığınız mesajlardan zaten görüyorum. on mesajın dokuzu egzersiz paylaşsana oluyor. İmkanlar dahilinde her şeyi yapacağız. Hepsi yavaş yavaş olacak. Şimdi bugün bunu işledik. Ben sizle yeterince egzersiz de paylaşacağım. Yeterince site de paylaşacağım. Her şeyi paylaşmaya çalışacağım. Daha buradayız. YouTube'dan bir yere gittiğimiz yok. Ee, bazı kişiler soruyor yani lütfen bırakma bak yani izleyici sayısı belki seni tatmin etmeyebilir. Sakın gitme falan diyenler var. Merak etmeyin, YouTube'dan bir yere gittiğimiz yok. Buradayız. Siz de burada kalmaya devam edin. Ve sevdiyseniz kanalımızı beğenin, abone olun. Arkadaşlarınıza önerin. Başka bir şey istemeyiz. Gitar Saatinden bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.